Merhaba dostlar, bugünkü türümüz Crassula'nın veriagata olan türü. Hepimiz tarafından çok sevilen bir tür. Gerçekten bakımı, üretimi biraz sonra göstereceğim. Çok kolay bir tür ve aynı zamanda çok ağır da büyümüyor. Hiç nazlı değil, hiç endişeniz olmasın. Ben yıllardır üretiyorum. İlk başladığım dönem almıştım. Böyle minicik bir yavruydu ve kocaman kocaman büyüttüm ve birçok çelik alarak ürettim. Öncelikle bakımı çok kolay dedim. Tek isteği çok güneş seviyor, çok rüzgar seviyor ve çok esinti seviyor. Aşırı sıcaklardan ya da aşırı soğuklardan hiç hoşlanmıyor dostlar. Ortamı böyle rüzgarlı olacak, bol güneşli olacak. Benimki tüm gün güneşte duruyor. Havalarda soğudukça böyle güzel güzel renklenmeye başladı. Böyle aralardan yavrular veriyor her yerden. Minik minik çoğalıyor, kendi kendini büyütüyor. Buraya böyle tek çelik olarak dikmiştim ve bir sürü bakın yavrular verdi. Özellikle sonbahar kış arasında atak yaşayarak büyümeye başlıyor. Atak yapıyor birden ve hızlı büyüyor. Yaz dönemi büyümesi kısmen duruyor. Çünkü sıcaklardan, aşırı sıcaklardan hiç hoşlanmıyor. Aşırı sıcak, aşırı nem, havasız ortam, iç mekan hiçbir şekilde büyütemezsiniz dostlar. Böyle sağlıklı, formu düzgün olmaz. Bu yüzden güneşe, rüzgara ihtiyacınız var. Yani dış mekanda duracak. Renkler güzelleşmeye başladı. Özellikle çıkan yapraklar minik minik pembe pembe olmaya başladı. Çok güzel. Üretimiyle ilgili şöyle bir detay var dostlar. Ben çelik keserek üretiyorum. Hep şu şekilde. Bakın çelik keserek üretiyorum. Burada iki tanesi önde gördüğünüz veriagata olan tür. Şu şekilde göstereyim. Bakın bunlar anneden kestiğim, buradan kestiğim herhangi bir çelik. Hemen kuru toprağa diktim ve köklendi. Ama yapraktan büyüyen yavru görüyorsunuz veriagata değil. Yapraktan çok kolay yavruluyor, çok kolay kök veriyor. Fakat veriagata olmuyor dostlar. Böyle normal oluyor. Yani şurada da iki yavru söktüm size. Bakın bunlar bebekhanede yapraktan büyüyen yavrular. Yeşil, hiçbir renk dokusu yok. Yine Crassula'nın güzel bir türü. Yani veriagata olmayan türü olarak doğuyor. O da bir tür. Ama yavruyu çelikten kestiğim yavru annesi gibi, tabii ki annesi gibi oluyor, büyüyor. Bu yüzden yapraktan yine kopan yaprakları yatırın. Mutlaka bebek verecek. Çok da kolay bebek veriyor. Hızlı da büyüyor. Ama veriagata olmuyor, renklenmiyor. Bu şekilde yeşil oluyor. Uçları hafif kızarabiliyor güneşle, rüzgarla, esintiyle.
Dediğim gibi çelik keserek üretmeniz gerekiyor. Bu türde tek ayrıntı bu. Yapraklar çünkü annesi gibi doğmuyorlar. Farklı doğuyorlar. Özellikle bunu bu saksıya almıştım size göstermek için. Üçünü bir arada görün diye. Hepsi aynı anneden. Sadece bu baştaki yapraktan büyüdü. Bunlar çelikten büyüdü. Minicik minicik kesseniz bile, yani şuradaki minicik yavruyu dipten kesip kuru toprağa dikseniz bile yavru veriyor. Hiç endişelenmeyin. Hemen kök yapıyor. Çok hızlı kökleniyor. Hiç nazlı değil. Havasız ortamda kalırsa, güneş alamazsa, rüzgar alamazsa mantara karşı çok hassas, çok dayanıksız, hemen hastalanabiliyor. Bu yüzden çok düzenli ilaçlama yapıyorum mutlaka. Elim titremesin diye arkadaşlar tek elimle bu şekilde çekebiliyorum. Henüz o zımbırtıdan alamadık video çekilen, yani almadık bir türlü. Denk gelmedi. Bakın minik minik arkada da bir sürü yavrular. Hakikaten çok güzel bir tür. Üretim için tavsiye ettiğim türlerden. Hem hızlı büyüyor hem güzel bir tür. Üretimini de çelik keserek yaparsanız anneye benzeyen bir sürü veriagata türleriniz olur. Yavrularınız olur. Yine yaprakları da yatırırsınız. Hani tabiri caizse bunun da tadına bakarsınız. Bunlar da güzel. Her saksımda, her aranjmanın içinde zaten var. Çelikten kestiklerim renkli, diğerleri renksiz. Ama hepsi de güzel. Hepsini de seviyorum. Sadece üretimin bu aşamasını özellikle göstermek istedim. Özellikle belirtmek istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar.